Merhaba değerli arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda ayrıldıktan sonra sizden vazgeçen ve geri dönmeyen bir erkeği geri döndürmek için yapılması gereken beş önemli şeyden bahsedeceğim. Öncelikle anlatacaklarım sizi hala sevmesine rağmen geri dönmeyen erkekler için geçerlidir. Bir erkeğin ayrıldıktan sonra hala sizi unutmadığını gösteren işaretleri bilmiyorsanız eğer, onu da videonun açıklama bölümüne ekleyeceğim. Onu da mutlaka izleyin arkadaşlar. Şimdi sevmesine rağmen ayrıldıktan sonra geri dönmeyen bir erkeği beş aşamada nasıl geri döndürebileceğinize geçelim. Tüm aşamalar birbiriyle bağlantılıdır arkadaşlar. Hepsini uygulamadan asla başarıya ulaşamazsınız. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Geçelim aşamalarımıza. Birinci aşama, her ilişkinin kendine özel dinamikleri vardır ve başkalarına göre değil, kendi ilişki potansiyelinize göre sağlıklı bir değerlendirme yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer bir kadın olarak sadece kadın doğasına göre bir yorumlama yaparsanız ya da çevrenizdeki kadın arkadaşlarınıza ya da bilgisi yetersiz erkek arkadaşlarınıza danışırsanız sonuç elde etmeniz mümkün olmayacaktır ve yanlış bir şekilde yönlendirilmiş olduğunuzdan dolayı hataları da daha da derinleştireceksiniz. Örnek olarak ayrılığın gerçekleşmesi sizin büyük hatanızdan dolayı olduysa burada erkeği aylarca bekleyip de beni seviyorsa zaten geri döner gibi yanlış bir değerlendirme tam olarak bitmemiş bir ilişkiyi bile bitirebilir. Yaptığım yüzlerce danışmanlıkta şunu çok fazla görüyorum. Çoğu kadın arkadaş çevrelerindeki kişilere ya da uzman görüntüsündeki ara bozuculara çok fazla inanarak ilişkilerini çok yanlış yerlere taşıyabiliyorlar. Sonrasında bana gelerek ilişkilerini düzeltmek için neler yapacaklarını da soruyorlar. Bu yüzden mantıklı davranmak ve ateşe körükle gitmemek çok çok önemlidir. Kadın arkadaşlar ilişkide gösterecekleri sabrı genellikle ilişki bittikten sonra bekleyerek göstermeye çalışıyorlar. Halbuki her zaman beklemek uygun da olmayacaktır. Değerli arkadaşlarım, erkeğin özlemesini teşvik etmek için yapılması gereken özel davranışlar var. Çoğu kişi yanlışları doğru zannedip uyguluyor ve sonrasında sorunları derinleştiriyor. Diyelim ki ilişkiniz yeni bitti ve erkek sizi hala seviyor. Sizden vazgeçti diye aceleci davranıp da nerede akşam orada sabah yaparsanız, onu sinirlendirecek hamleleri özellikle yaparsınız, kıskandırma çabalarına girerseniz ya da hakkında ileri geri konuşmaya başlarsanız bu tarz hareketler asla işe yaramayacaktır. Erkeğin burada tek yapacağı şey sevse de hareketlerinize misilleme yapmak olacaktır. Bunun sonucunda ise sizden daha fazla uzaklaşacak, hatta tamamen vazgeçecektir. Özellikle ayrıldıktan sonra erkeğin sevmediği şeyleri ısrarla yaparak eskiye dönmek ve kıskandırarak size ulaşacağını zannetmek yapacağınız en büyük yanlış olacaktır. Yapılması gerekenleri ileriki aşamalarda anlatacağım arkadaşlar. Lütfen devamını izleyin. Şimdi kendinizi mantıklı bir bakış açısıyla değerlendirmeniz için bu bilgileri verdim arkadaşlar. Geçelim önem derecesi artan bir diğer aşamaya. İkinci aşama.
Bazen bir erkek sizden vazgeçtiğini ispat etmek için sanki başka arayışlar peşine düşmüş gibi rahat davranabilir. Süratle birilerini eklemeye başlayabilir. Sizi sinirlendirerek nasıl davranacağınızı ölçmeye çalışabilir. Bu tarz bir durumda panik yapmayın arkadaşlar. İlk maddede ayrılığın gerçekleşmesinin asıl sorumlusunun kim olduğunu mantıken değerlendirin demiştim, hatırlıyorsunuz. İlk maddede yaptığınız değerlendirmede eğer kendinizi hatalı buluyorsanız, ayrılık sonrası bilinçli şeyler yaparsa asla misilleme yapmayın. Yoksa iyi ki böyle bir hata yapmışım, o da aynısını yapmaya başladı bak diyerek yaptıklarını kendince doğrulayacaktır arkadaşlar. Çünkü ayrılığın yaşanmasının suçlusu olarak sizi görüyorsa, güçlü imajı çizmeye çalışırken çok büyük hatalar yaparken aynısını siz de yaparak ona karşılık vermeniz daha da abartmasına neden olacak ve vazgeçişi netleşecektir. Eğer ayrılığın basit bir nedeni varsa ve sizden vazgeçtiğini düşünüyorsanız onun etkisiyle ya da değil, asla başta söylediğim hataları yapmayın arkadaşlar. Burada sakin kalmak çok çok önemlidir. Sakin kaldığınızda da etki olmazsa eğer neler yapılabileceğini bir sonraki maddede anlatacağım. Burada asıl amacımız haksızsanız haksızlığınızı derinleştirmemek, haklıysanız da haksız duruma düşmemenizi sağlamaya çalışmaktır. Geçelim diğer önemli aşamaya. Üçüncü aşama, az önce hataları derinleştirmemekten ve ayrılık sonrası da doğru davranmaktan bahsettim. Buna rağmen erkeğin gerçekten vazgeçtiği durumda yine de geri dönmeme durumu var arkadaşlar. Ama bunu da bir şekilde düzeltme durumu olabilir. Peki bunun için ne yapmak gerekiyor? Öncelikle kendinizi düşürmeden ve erkeği de suçlamadan güzel bir mesaj oluşturacağız. Ve bu mesajın atılma süresi tamamen ilişkiye özeldir. Özellikle geçmişte yaşanan ayrılıklarda geri dönüşlerin nasıl yaşandığı ve ne kadar sürdüğü burada çok çok önemlidir. Eğer erkek geçmişte yaşadığınız en uzun ayrılık sürecinde dönmüyorsa eğer, burada tehlike çanları çalmaya başladı demektir. Eğer ilişkinin bitişine siz neden olduğunuzu düşünüyorsanız bu mesajı daha erken bir süreçte atmanız daha iyi olacaktır arkadaşlar. Ama sorumluluk size ait değilse ama yine de onu geri istiyorsanız geri dönmeyeceğine emin olduğunuz en uzun ayrılık sürecini de geçirdiğinizde bu mesajı atabilirsiniz. Peki nasıl bir mesaj atmalısınız? Geçelim diğer adıma. Dördüncü adım. Erkek sizi sevse de geri dönmemek üzere gittiyse burada beklemek işe yaramayacaktır arkadaşlar. Bunun belirtilerini de görürsünüz zaten ve bunlar sizi öfkelendirmek için yaptığı şeyler de değildir. Sizi tamamen unutmaya çalışan erkeklerle alakalı eğer bir video isterseniz bunu da mutlaka yorumlarda belirtin arkadaşlar. Konuyu çok fazla uzatmamak için sadece mesajın nasıl atılacağını anlatacağım. Sizi her yerden engellediyse farklı bir numaradan da mesaj atabilirsiniz. Ama takıntılı biri gibi bir imaj kesinlikle çizmeyin. Merhaba diyerek mesaja başlayın ve ismini yazın.
Onu suçlamadan ve kendinizi düşürmeden devam edin. Mesajı çok uzatmadan her ikimiz de bu ilişki için çok güzel şeyler yaptık deyin. Ayrılık sürecinde olanların yaşanmasını istemediğinizi belirtin ve size kattıkları için ona teşekkür edin ve hayatında mutluluklar diliyorum diyerek mesajı sonlandırın. Tam olarak çerçeve bu şekildedir. Bazen ilişki sürecinde yaşananlara göre mesaja bazı eklemeler yapılması gerekiyor. Bu yüzden tam bir metin mesajı vermedim size arkadaşlar, dikkat ediyorsanız. Genel çerçeveyi çizdim ve kalanı size bıraktım. Başta da dediğim gibi direkt olaya kendinizi acındırarak, beddua ederek ya da size hak etmediği gibi saçmalıklar yazarak girerseniz öfkesinin boyutunu arttırırsınız ve size acımasına neden olursunuz. Bu yüzden asla sen beni asla hak etmedin, ben sana fazla geldim gibi acizce ifadeler eklemeyin ya da sen büyük bir nankörsün, senin için neler yapmıştım, hepsi senin yüzünden oldu gibi suçlamalara asla girmeyin arkadaşlar. Mesajı ne kadar sade ve kısa atarsanız o kadar iyi olacaktır. Geçelim diğer adıma. Beşinci adım. Mesaja hemen karşılık gelmezse asla panik yapıp aramayın ya da arka arkaya mesajlar atmayın. Genelde yapılan en büyük hatalar bunlar oluyor arkadaşlar. Düzgün ve kısa bir mesaj attıktan sonra cevap gelmeyince hemen saldırır gibi davranışlarda bulunursanız eğer sizin oyun oynadığınızı düşünecektir. Cevap gelmedi ve birkaç gün geçti diye sinirleneceği şeyleri özellikle yapmaya çalışmayın. Instagram hesabınızı herkese açıksa eğer kapalı hale getirin ve sizin hakkınızda haber alamayacak bir durumda olsun. WhatsApp durumunuzu sadece kişilerinize açık hale getirin. Başta söylediğim hatalı davranışları da asla yapmayın. Bu tarz durumlarda seven erkekler vazgeçmiş olsalar da geri dönüş yapabiliyorlar. Eğer attığınız mesaja hemen cevap gelirse mesajda ne yazdığına göre vereceğiniz karşılık da değişecektir. Eğer sizi suçluyor ve kötü konuşuyorsa cevap vermeyin. Ama sizi özlediğini belirten cümleler kuruyorsa da hemen dünden razıymış gibi davranmayın. Akışta kalın ve konuşmayı devam ettirmesine izin verin. Israrla konuyu uzatmaya çalışmayın ve o aramak istemezse onu aramaya çalışmayın ya da arama teklif etmeyin. Atacağı mesajda çoğu ayrıntıyı verecektir ya da kızgınsa kızgınlığını mutlaka belirtecektir. Bu yüzden ateşe asla körükle gitmeyin. Sizin yapacağınız şey doğru adımı atmak ve gerisini ona bırakmaktır arkadaşlar. Eğer konuşmak istemediğini ve bir daha yazmamanızı söylerse tepkisel davranmayın. Bir süre sonra size yazması muhtemel olacaktır. Fakat dediğim gibi ayrılık sürecinde sizi gözlemleyip buna göre bir adım atması da muhtemeldir. Onsuz yapamıyor gibi de davranmayın. Değerli arkadaşlarım, bu videoda söylediklerim ilişki potansiyeline göre farklı şekillerde uygulanabileceği için kendinize göre yanlış yorumlara da girmeyin. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni Instagram ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz.